Peki. E, Emel Sayın Kavanoz Dipli Dünya. Hiç duydunuz mu bu şarkıyı?
Ha evet.
Şimdi duyuyorsunuz.
Ya. Ah.
Yeni bir bölümümüz, yani artık yeni sayılmaz. Burada bu kavanozun içindeki soruların hepsi bizim izleyicilerimizden geliyor. İçinden edepsizleri ayırıyoruz. Ee, ve bir aile edepli soru geliyor gün içerisinde. Ee, çok teşekkür ediyoruz gönderdiğiniz için. Bize nasıl ulaşacağınızı şu anda bant olarak göreceksiniz. Ee, burada laf çok at c n n türk nokta com nokta t r adresine sorunuzu, isminizi ve katıldığınız kenti yazıyorsunuz. İşlerinden en edeplileri burada seçip konuklarımıza soruyoruz. Geldik Kavanoz Dipli Dünya bölümüne. Buyurun efendim, ilk e, şeyi çekelim. Bu sorular tamamen izleyicilere ait ve hani şans eseri geliyor. Belki uzmanlığınızla ilgili gelmeyebilir ama samimiyetle yanıt verirseniz birlikte çok eğleniriz. Emirhan Selah Van'dan sormuş. Ellere var da bize yok mu diye Emirhan'ın bir sorusu var.
Ya hmm, yani nasıl bir soru bu?
Anladım. Peki bu zaten soruda e, yanıt da sorunun içindeydi. Devam ediyoruz. Hanife Muştu Ordu'dan sormuş. Seni sevdiğine pişman eden oldu mu?
Hmm.
Olmadı.
Olmadı mı? Hiç pişmanlık duymadım.
Duymadım.
Sevdiysen ben sevdim arkadaş ya. Gayet normal.
Hep değdi.
Gay- gayet net. Peki. Nejat abi sana e, Aylin Conker İstanbul'dan soruyor. Karıştırmayı sevdiğin bir şey var mı?
Bilmiyorum, öyle bir şey yok ya.
Çorbayı karıştırırım abi. Öyle diyelim. Karıştırma. <laughs> Aman karıştırma. Ee, Bülent Özel Samsun'dan soruyor hocam. En son ne zaman niye rezil oldunuz?
Vallahi olmadım, şükürler olsun. Olduysam şimdi olacağım da. Şu vallahi bir atlatsak.
Yarın sabah itibariyle. Ay, <laughs> Ey Allah'ım ya. Geçmiş olsun diyelim. Evet, ikinci tura geçtik. Kazasız belasız maşallah.
Ay bir şey söyleyeceğim. Kaç tur var?
Üç.
<laughs>
Peki Seyfettin Aslan Bitlis'ten soruyor. Vefasız olanı kim arar?
Kimse aramaz.
Kimse aramaz değil mi? Ha, vallahi gayet doğru bir yanıt geldi. Evet. Yenisi geliyor. Bakalım şöyle bir sorumuz var. Ee, Gamze Efeoğlu, burnundan kıl aldırır mısın?
Aldırmam. <laughs>
Hayır, burnumdan kıl aldırmam diyor. <laughs> Evet, devam ediyoruz. İyi, gayet neşeli sorular geldi bugün. Ee, Taylan Cansız Sinop'tan soruyor. Hayatın sana en büyük sürprizi neydi?
Hayatın, vay be, en büyük sürprizi. Bu meslek tabii hayatın en büyük sürprizi bu.
Mesleğinin en büyük ve en güzel sürpriziydi.
Mesleği. Tabii en güzeli hem de.
Harika bir soru olmuş. Teşekkür ediyoruz izleyicimize. Ee, Nihat Yolcu Ardahan'dan göndermiş. Abi çok güzel ama yani hani bunu ben özellikle seçmedim ama bakar mısınız? Ateşi yükselen birinin ateşini nasıl düşürürsün? Muhtemelen bu çok edepsizce bir soru ama biz buna bilimsel bir yanıt verip Nihat kardeşimize buradan bir de selam çakalım.
Bir değişelim soruları.
<laughs> Ha, başka soru istiyorsunuz. Genelde sirkeli...
Hayır.
<laughs> sirkeli su düşürür mü ateşi?
Yalan.
Hocam bir soru daha sorayım size. Banka soymayı düşündünüz mü? Özge Ağar, Kahramanmaraş'tan sormuş.
Vallahi e, hayır düşünmedim.
<laughs> Çünkü ne söylersen suç unsuru. Son tura geçtik. Evet geliyor. Hiç soyunma kabininde fotoğrafını çektin mi? Canan Hoşgör İstanbul'dan soruyor.
Bunu hiç çekmedim.
Yapar mısın?
Olabilir.
Heyecanla bekliyoruz sevgili seyirciler. <laughs> Peki gayet güzel. Devam ediyoruz. Ee, Kaan Bursalı İstanbul'dan soruyor. Para mı, aşk mı, şöhret mi?
Para ve aşk.
Para ve aşk. Eksi olunca zaten Türkiye'de şöhret de oluyor abi. <laughs> Peki gayet güzelmiş. Sevgili Nejat abi. Kalem, aa, Ercan Şimşek Tokat'tan. Kalem mi klavye mi? Aa.
Klavye tabii ya.
Klavye tabii ki. Güzel güzel. Vallahi denk geldi bu sefer. Ve son sorumuz sevgili Cihan hocama geliyor.
Denk geldi evet.
Bakalım nereden gelmiş? Ee, Hüseyin Kabadayı galiba Edirne'den. Gözün karardığında oturduğun dalı keser misin?
Birçok insan bunu yapar.
Yapar mı?
Yani keskin sirke küpüne zarardır ve gözünü karartır, oturduğu dalı keser.
Evet.
Şükür onlardan değilim. Kimse de olmasın. Kimse gözünü karartıp oturduğu dalı, sevdiği insanları kırmasın, kesmesin.
Harika.
Şükür ben yapmadım.
Harika. Çok güzel. Sağ olun hocam. Peki manşetler hazır mı sevgili dostlar? Manşetler hazırsa manşetlere giriyoruz. Saat yirmi üç kırk beşten bu yana aralıksız sevgili konuklarımla konuştum. Herkes bana göre çok samimi davrandı. Bakalım manşetlerde neler çıkmış. Evet, burada laf çok da bu akşam an itibariyle manşetlerimiz. Ee, Sayın Nejat Alp, müzikten para nerede, e, nerede kazanılır diye sordum. Soruşturdum, taverna dediler. Gittim bir Yunan tavernasında çalmaya başladım. Doğru demişler. Gelen misafirlerin adını söyleyince bile para verdiler yahu. <laughs> Gayet güzel. Sıradaki manşetimizi aldım. Ee, Profesör Doktor Cihan Aksoy, mesleğe beyin cerrahisiyle gayet ciddi başladım. Fizik tedavisine geçince bir rahatlama oldu. İnsanlar çıtırdat beni, kıtırdat beni doktor bey diyorlar. Şimdi şuurum yerinde değil, ne yaptığımı bilmiyorum. Diyor. Bu da bizim e, mizahi bir yaklaşımımız olsun sevgili hocamıza. Evet, sıradakini alalım. Esra Ersoy, turizm bölümünde dört sene okuduktan sonra ben hizmet eden değil, hizmet gören biri olduğuma karar verdim. Hizmet görmek isteyen. Ee, bu halimize bakmayın, aslında gayet durağan bir hayatımız var. Kimi zaman güldürmek için salağa yatıyoruz diye de bir manşet verdi bize.
Güzel.
Teşekkürler samimiyeti için.
Ve Ceyda Ersoy'a geliyoruz. Önceleri Esra'ya özenirdim. Sonraları özenilmeyecek biri olduğuna karar verdim. <laughs> Değişik bir mizahımız var ama Cihan Bey'in de mizahı çok gelişmiş. Tebrik ediyorum kendisini. Diyor. Evet, gayet keyifli bir manşetle de bitirdik. Ve son olarak benzerlerimizi göstereceğiz. Benzerlerimizi alıyoruz. Dünya üzerindeki benzerlerimizi araştırdık. Dilerim bulmuşuzdur.
Ne çabuk.
Buyurun. Evet sevgili seyirciler. Ee, hopa. Checky Girls. Evet. Duydunuz mu hiç Checky Girls'ü?
Evet, daha önce de bunun be- benzetenler oldu bize.
Çekim.
Ha, Checky, Checky Girls, Esra Ceyda.
Şen
Ben bilmiyorum yani.
İki kız kardeş onlar da zaten.
Onlar da mı öyleler?
Ben daha önceden bize Çiki Girls'e benziyorsunuz diye geldiklerinde biraz araştırmıştım. Kardeşlermiş galiba. Tam da bir bilgi sahibi olamamıştım ama bakayım bir benziyor muyuz?
Bakayım. Yani, hayır, siz daha güzelsiniz. Devam ediyoruz benzerlerden. Evet. Oo. Geoffrey Rush. Ee, hiç fena değil aslında. Ee, bu sene Oscar'a bekliyoruz. Seni de sevgili Nejat abi. Evet, fotoğraf benzerliğinden hareketle eğer e, Sayın Rush'a bir bıyık atarsak onu da Türkiye'ye bekleriz efendim tavernalarımıza.
Tamam.
Büyük bir zevkle. <laughs> Çok teşekkürler. Sıradakini alalım. Ee... <laughs> Evet ya. Ya evet, bugünkü takım elbise özellikle. Bugünkü elbiseyle olmuş sevgili Profesör Doktor Cihan Aksoy, sevgili Kadir Çöpdemir'le bir benzerlik yakalamış arkadaşlar. Gayet keyifli. Şimdi Nejat abimizden bir şarkı dinleyeceğiz. O şarkıdan sonra kısa bir reklam aracığımız olacak. Ee, şarkıdan önce yarınki konuklarımızı bir hatırlatalım isterseniz. Yarın e, akşam burada ilk kez bir bakanı ağırlıyoruz. Yani e, gördüğünüz gibi burada laf çok. Toplumun her kesimine, yöneticisinden en e, alt kesimine kadar herkesi ağırlıyor. Çünkü burada laf çok'ta hayat var. Burada laf çok'un ilk siyasetçi konuğu yarın akşam bize piyano çalacak kim?
Zafer Çağlayan.
Ekonomi Bakanı Sayın e, Zafer Çağlayan yarın akşam bizde olacak. Yarın akşam bizde olacak.
Şafak Sezer.
E, komedyen Şafak Sezer oyuncu yarın akşam bizde olacak. Yarın akşam bizde olacak.
Oh,
Mehmet Altan.
E, Profesör Doktor Mehmet Altan gazeteci yazar yarın akşam bizde olacak.